Faruk Önegel değil mi? Mirasını da burada bulun. Sedat Sümbül ve Mehmet Faruk Önegel hastalarımız daha önce benim takibimde olan e, kronik böbrek hastalarıydı. E, Sedat Sümbül yıllardır değil mi? Kaç yıl oldu Sedat?
Evet, on yıldan fazla.
on yıla yakındır takibimdeydi. Faruk Önegel de bir ara acile gelip yatırmıştık. Ve en son son dönem böbrek yetmezliği teşhisi koyduğumuz iki hastamız. İki hastamız da gençti. Ve genç hastalarda son dönem böbrek yetmezliğinde, yani kronik evre beş dediğimiz artık son aşamadaki hastalarda en iyi tedavi seçeneği böbrek naklidir. Böbrek transplantasyonu. Bunu kendilerine anlattık. Ee, aileler ilgiliydi. Fakat bir sorun yaşadık. Şöyle, Sedat Sümbül'ün eşi kendisine böbrek vermek istiyordu. Faruk Önegel'in de eşi kendisine böbrek vermek istiyordu. Fakat kan grupları uymuyordu. Kan grupları uymayınca e, bu hastalarda nakili gerçekleştirmeme gibi bir durumla karşı karşıya kaldık. Fakat genelgede ve yasalarda çapraz nakil diye bir kavram var. Yani aileler eğer bir araya geldiğinde, bir araya geldiğinde eğer iki aileye olay anlatıldı. Sedat Sümbül'ün eşi böbreğini Faruk Önegel'e verdi. Faruk e, Önegel'in eşi de böbreğini Sedat Sümbül'e verdi. Yaklaşık beş aydır takiplerde hiçbir sorun yaşamadık. Hastalarımız da gayet sağlıklı. Biz de mutluyuz. Bizim merkezimizde bu üçüncü çapraz nakil. Aslında bölgemiz için ilkleri gerçekleştirdik. Bu üçüncü çapraz nakillerimizi, üç çapraz naklimiz de şu an gayet başarılı ve takiplerde hiçbir sorun çok şükür yaşamıyoruz.
Eşim e, yeni bir böbrek e, rahatsızlığı çıktı. Daha öncesinde yoktu. E, kısa bir süreçti ama zorlu bir süreçti. Diyaliz çok kötü bir süreçti bizim için. yedi ay kadar diyaliz tedavisi gördü. E, eşime böbrek vermek istedik. E, aileden aradık tabii ilk olarak. E, bu mümkün olmadı. İşte ailesinde e, vermek isteyenlerin sağlık sorunlarından ötürü mümkün olmadı.
Ben vermek istedim. Uymadı. Kan gruplarımız aynı değildi. Bu da büyük bir alternatifti bizim için. Büyük bir şanstı çapraz organ nakli. İlk başta hocamız bahsettiği zaman biraz ürkütücü geldi açıkçası söylemek gerekirse. Biraz ürkütücü geldi işte tanımadığımız birine verip tanımadığımız birinden almak. Ama sonrasında e, yani doğrudan Sedat Bey'e verdim ama dolaylı olarak eşime vermiş olduğum için bu çok büyük bir problem değildi. Hatta büyük bir nimetti diyebilirim. Güzel bir dostluk kurduk. Ben e, Ayşe Hanım'ın eşine verdim. Ayşe Hanım da benim eşime verdi.
Ya bizim zaten on yıl oldu. Ee, bir evlenmeden önce de zaten vardı bu hastalık. Evlenince zaten hastalıkta, sağlıkta. Bunu yaptık yani. Daha iyi oldu bizim için. Hem iki kişinin aynı anda hayatını kurtarmak amaçlı. Güzeldi. Ben Faruk abiye verdim. Ee, Şeyma da benim eşime.
Başta e, öksürük şikayetim vardı. E, Covid olduğunu düşündüm. Yani fazla bir önem vermedim. E, zaman ilerledikçe bu öksürük e, nefes darlığına sebep oldu. E, ve en son acile geleceğim gün yani zor yürüyordum. Yani eşim koluma girdi. Tetkikler sonucunda böbrek yetmezliği olduğu teşhisi konuldu. Ve o gece diyalize girdik. altı ay, yedi ay boyunca diyalize devam ettim. Çapraz nakil olabilir denildi. E, çapraz nakile karar verdik ve olduk. dört ayımız bitti. Şu ana kadar Allah aşkına herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
on yıl boyunca eğitim araştırmada takipteydim. Herhangi bir sorun yaşamadık. Ta ki geçen sene bu zamanlarda artık G F R ve böbreklerimin nakil sürecine geldiğini anlaşıldı. beş aydır nakil olduk. Herhangi şu anda bir sorun yaşamadık.